Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar duello girdim. Dynamike, Mortis ve Frank seçtim. Şöyle iki keremizi de zıpladık arkadaşlar. Arkadaşlar siz de yorumlara I D'nizi yazarsanız size de istek atarım. Sizle de oynarım. Sıkıntı değil benim için. Karşıdaki Clancy beni alamaz arkadaşlar. Çünkü şimdi künyesi olmadığı için alması biraz daha zor. Ben sona doğru beklesem alırım aslında onu. Şöyle arkadaşlar bir aksesuar attık ve aldık. Arkadaşlar ölüyordum. Son anda öldürdüm. Arkadaşlar artık Brawl Stars videoları bir videoya beş like gelirse beş like geldikten sonra video atacağım. Free Fire'da da öyle yapıyorum. Haberiniz olsun. Ah be arkadaşlar aksesuar tutmadı, yoksa alıyordum. Bir şey olmaz. Mortis'te belki alırız Edgar'ı. Gelsin ortada, direkt onu bekliyorum. Arkadaşlar üstüme uçsa da bir şey yapamaz. Direkt kaçarım. Gelsin yani benim için sıkıntı değil. Şöyle kaçarım diyecektim arkadaşlar. Öleceğim ya. Of. Arkadaşlar sıkıntı yok. Frank'te iyiyim zaten. Uçsa da alırım Frank'te. Ama arkadaşlar o biraz daha şanslı. Çünkü o can doldurabildiği için belki alır dedim. Alamadı. Arkadaşlar şöyle bir olumlu işareti atacağım diyeceğim. Farklı farklı şeyler çıkıyor. Mesela arkadaşlar bakın. Çarpı atınca tik çıkıyor. Buna atınca çarpı çıkıyor. Buna atınca star hediyesi çıkıyor. Arkadaşlar Crow kaldı. O da basit birisi zaten. Arkadaşlar geçen YouTube'da şöyle bir şey gördüm. Şimdi Crow benim üstüme atlasa böyle durursam bir şey olmuyormuş. Acaba nasıl oluyor merak ettim ama şimdi deneriz arkadaşlar. Arkadaşlar hiper şarjı var, üstüme atladı. Arkadaşlar nasıl direkt tek attı? Arkadaşlar bu tur yenildik. Aa arkadaşlar yeni görevler gelmiş. Durun bakalım.
Arkadaşlar oy veriyorsunuz mega kutuya ve star hediyelerine, ya altmış star hediyesi ya da on tane mega kutu. Siz de verebilirsiniz. Arkadaşlar özel biraz tek hesaplaşma girelim mi? Bari kill alalım. Ya da tek hesaplaşma değil de durun arkadaşlar. Şuradan rütbesi düşük bir şeyle ne girebilirim? Knockout olmaz. Sıcak bölge olabilir arkadaşlar. Sıcak bölge girelim. yirmi beş düşman hemen yok ederiz ve yeni spreylerimizi alırız. Arkadaşlar dediğim gibi Brawl Stars videosu devamı için beş like gelirse devam edeceğiz Brawl Stars'a. Arkadaşlar istediğiniz içerikleri de yorumlara yazabilirsiniz. Onları da denerim, yaparım. O arkadaşlar bizi Tara hepsini iç içe çekti ve hepsini aldık. Çık orada pusup kafasını mı atacak, ne yapacak acaba? Evet arkadaşlar dediğim gibi kafasını attı. Şu Meg biraz sıkıntı, yoksa başka kimse de sıkıntı değil. Arkadaşlar şuraya hemen ultimizi atalım. Lily'yi de çektik. Şu Meg'i de çekersek çok güzel olur. Arkadaşlar Meg'i de çektik. Yeniden ulti atacağız diyeceğim. Barley oralar yaptı. Tamam şu Lily'yi çektik. Arkadaşlar Tick çok iyi ölmüyor. Arkadaşlar öldük de sıkıntı değil, amacımız zaten kill almak. Kaç kill aldım bilmiyorum ama. üç tane dört tane vardır. Şöyle beş oldu herhalde. Şu Meg'i de keserse onu Tick kesti. Barley'i de keseceğim. Kesti. Arkadaşlar Barley'in ultisi var diye tutup dördüde gelir. Aha sandalye düştü. Arkadaşlar Barley ultisini attı ama buraya atmadı ve sıcak bölgeyi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bakalım kaç kill? altı kill almışız. Çok iyi. Tekrar veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sevdiğiniz içerikler varsa onları yazabilirsiniz. Ya da başka bir YouTuber'lardan gördüğünüz içerikler düşünüyorsanız söyleyin bana. Hepsini denerim sizin için.
Here comes the big boom!
Arkadaşlar dışarıdan biraz canlı sesler gelebilir. Çünkü yanımda Çınar, Toprak, Mehmet var. Poco can bas Poco. Adamsın Poco. Arkadaşlar Taret'i vurdular. Arkadaşlar üç kill mi ne oldu herhalde? Sen de ulti atacak şimdi. Ama arkadaşlar şuralar Allah arkadaşlar Minecraft'ı beni sanmadım. Arkadaşlar şöyle hemen gidelim ortaya. Arkadaşlar şu Chester çok iyi bir karakter ya. Arkadaşlar şöyle hadi helalsiniz. Arkadaşlar Dynamike ultisini atacak. Evet attı dediğim gibi. Chester da attı. Arkadaşlar ölmeyin. Aa arkadaşlar şansa şeyini aldım. Arkadaşlar birisi daha geliyor yanıma. Chester var. Çok güzel. Poco ne güzel ulti var. Arkadaşlar keşke taretini atmasaydım şimdi. Arkadaşlar doksan bir elli beş biz alacağız büyük ihtimalle. Bir cam bassam mı diye düşünüyorum. yüz on iki canım var ve bizim Poco sayesinde aldık. Arkadaşlar bunda da kaç oldu bakalım. sekiz kill almışız. yirmi beşlik olan bitmiş. Arkadaşlar ellilik var. O da uzun sürer. Bu video burada bitsin. beş like gelince yeni videolar atmaya devam edeceğim Brawl Stars'ta. Onun için like atmayı unutmayın.